Bugünle birlikte bu yeni yıldaki finansal piyasalarda ilk gelişmeleri ve bundan sonra ne olacağına dair yaşadığımız mini belki provaların nereye varacağını konuşmamız zamanı geldi. Hepinize iyi bir gün diliyorum, günaydınlar diliyorum, sağlık diliyorum, mutluluk diliyorum, huzur diliyorum. Ama bir yandan da kusura bakmayın ama sağlığı bilmem, yeni bir Covid ya da pandemi çıkar mı diye soru işaretim var. Çünkü birileri dünyada insan nüfusunu azaltmak istiyorlar. Sonra huzur var mı bilemem. Çünkü yanı başımızda olmak üzere dünyada bu insan nüfusunu azaltmak için savaşlar konusu daha da artacak mı bilemem. Bunun dışında elbette sağlıklı, mutlu ve huzurlu derken mutlu olabilecek misiniz? Cahil olmak lazım mutlu olabilmek için. Birazcık gerçekleri vaat eden bu kanalı izlediğiniz zaman biz size sadece gerçekleri vaat ediyoruz. Mutlu olmak için umut gerekiyor. Umudumuz var ama çok ciddi oynaklıklar göreceğiz önümüzdeki günlerde. Gap'ler göreceğiz, gaplar göreceğiz. Bugün bu konuyu anlatacağız. Çünkü Elon Musk'ın olduğu bir yerde, Trump'ın olduğu bir yerde her güne bugün ne olacak acaba korkusuyla başlamamanın imkanı yok diyelim.